Ayıldın mı?
Tam değil.
Gel bir kahve içelim.
Olur. Burak uyuyor mu?
Evet. Halsiz bu aralar.
Dün akşam için senden özür dilerim Leyla. Tutamadım şu ağzımı.
Beni boş ver. Selam nasıl?
Delirdi. Kovdu beni evden.
İpek'i aradım, o da cevap vermedi.
Hep benim yüzümden. Adam olamadım ben. Kaçırdım o treni.
Olan oldu artık. Hadi içtin, güzelleştin, kontrolsüzdün. Hafize yenge İpek sandın. <laughs> Ona da tamam. Ne kalkıp oynuyorsun sen?
<laughs> Ne bileyim.
Raif'in suratını görmen lazımdı sen oynarken.
Bana çok kızmıştır değil mi? Gidip konuşsam mı acaba?
Ters bir adam. Konuş istersen.
Konuşayım. Belki yumuşar.
Sen konuş. Olmadı ben de bir ararım.
Sen iyi ki varsın ya. Senin yanında insan kendini umutlu hissediyor.
<laughs> Aslında ben umutsuz ev kadınıyım.
Kahve de çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Kolonya var, içmek istersen getireyim.
Kalkar oynarım ama.
<laughs> Aman aman.
Oğlum yesene yemeğini, soğuttun iyice.
Yemeyeceğim ya.
Ya akşama kadar aç mı gezeceksin kardeşim? Ye işte.
Oğlum ısrar etmesene. Zaten dayımı evden kovdum.
Heh, bak işte onu iyi yapmışsın. Gerçi sen gene insaflısın. Ben olsam boğazlardım şerefsizim.
Ne bileyim oğlum ya. İpek de çok mutsuzdur şimdi.
Bana bak, şey mi yapsan? Gidip kayınpederle sen konuş. Özür dile, anlat durumu adama. Anlar belki, dayımın manyaklığı falan de.
Oğlum adam bizi evden çifteyle kovdu. İlk bulduğu yerde götümden vuracak diyorum. Sen ne diyorsun ya? Bitti bizim iş ya. Ay benim kaderime.
Bana bak, senin bu dayın var ya, o da çok sağlam ayakkabı değil, ben sana diyeyim. Bugün abuk sabuk adamlar gelip seni sordular.
Beni.
He, dayını arıyorlarmış oğlum.
Allah kabul etsin hacım.
Bir mukabele.
Senin ne işin var burada be?
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillah Müslümanız. Tövbe ettik be hacım.
Ulan daha dün akşam ziflendin ya köpek gibi. Ne zaman tövbe ettim be?
Tövbenin zamanı mı olur hacım? Sabah tövbe ettim. Bu sabah. Ya şu kızı bir daha isteyelim. Baş göz edelim şunları.
Ya bak daha yeni abdest aldım. Tazeyken bozdurma bana be.
İmana geldim diyorum, itibar etmiyorsun. Yanına oturdum, bir hoş geldin demedin. Tövbekarım be hacım.
Ya senin tövben kabul olur mu be ayyaş herif? Size verilecek kız yok bende. Hadi günaha sokma beni. Yürü git, yürü.
Ama siz buraya gelene böyle yaparsanız kimse gelmez.
Ağlama artık. Bulacağız bir çaresini.
Memleketten görücülere haber salmış, evlendirecekmiş beni.
Hiçbir şey olmaz. Selam perişan. Macit bin pişman. Babanla konuşmaya gidecek. İnşallah ikna eder.
Babamı bilmiyor musun abla? İnadı inattır.
Selam'la sonuçta siz birbirinizi seviyorsunuz ve hiç kimse de hiçbir şey diyemez. Sen canını sıkma.
Öyle değil işte abla. Evlendirecek beni diyorum. Ya mahalleye rezil olduk diye istemeye gelecekler, verecek beni.
Tamam, tamam hadi. Hadi kalk bana gidelim. Balkonda biraz laflarız hadi.
Yok abla yok. Yok. Babam gelir birazdan, dışarı çıkmamı da yasakladı.
İyi tamam o zaman. Kal sen burada. Ara beni tamam mı? Ara.
Lan ne çalım atıyorsun be? He? Dursana. Dur. Ne oluyor?
Ya senin ne işin var ya hala? Gitsene lan.
Raif'i görmeye gittim.
Nereye?
Camiye.
Senin ne işin var ya camide?
Sen niye içiyorsun sokakta? Şimdi anladın mı insan niye içiyor?
Ya geldin yine hayatımın içine sıçtın.
Ben sana dedim beni kurtarma dedim.
Ya senin bir kişiye bir hayrın olmayacak mı ya? Şu halimize bak. Adam olsaydın şu anda ben sözlenmiştim. Seviyorum dedim sana. Aşığım dedim ya. Ya yine çıktın ya. İçim yanıyor, yemin ediyorum içim yanıyor ya.
Benim de içim yanıyor. Ben de seviyorum lan.
Sen hep kendini düşün zaten. Hep kendini düşün. Oteli yaktın, siktir oldun gittin. Hep kendini düşün zaten.
Oh be. Eskiye dönüyorsun ha.
Ya sen eskiyi unutuyorsun ama ben unutamıyorum. Ne yapayım? Her gün dua ettim biliyor musun? Seni bir daha görmeyeyim diye her gün dua ettim.
Bir sus, bir sus lan, bir sus be.
Annem de senin yüzünden öldü. Kahrından öldü kadın. Cenazesine bile gelmedin. Bir kere bile gelmedin lan.
Ulan o zaman beni niye kurtardın ha? Bıraksana yanımda yapsaydın ulan. Ulan siktim ben adamı.
Binin lan arabaya.
Ne diyorsun arkadaşım? Ne arabası? Bir şey konuşuyoruz.
Yani şimdi şiddete gerek var mıydı sence? Binin lan.
Bunu da mı yaptın dayı? He? Borçta mı taktın mafyaya sen? Bir canım vardı almadı. Onu da alıyorsun şimdi.
Nasıl söyleseydim sana? Bulamazlar dedim. Zaten korkma, onların meseleleri benimle. Beni öldürürler. Kapanır gider, biter bu iş. Ben zaten ölüyüm bundan sonra.
Hemşire kızım doktorunla konuş. Borca karşılık tek börek alıcınız.
Böbrek mi? Organ mafyasına mı bulaştın sen dayı?
Ablacığım, beni bilirsin. Bak vallahi ödeyecektim borcumu. Ama işlerim kötü gitti. Bittim, battım, yaktım kendimi.
O suruklu göte arpa otu bahane derdi rahmetli herifim. Sen bize ne sandın Macit ya? Şimdi sana vursak bizim ne karımız var? Üç. İşte böreğini alacak. O da işe yarayıcıysa. Kızım, check-up edin kendini. Çalışmıyorsa heder olur o börek.
Bu ne kötü bir kadın dayı. Dayı bu ne kötü bir... Aha dizlerindeki kadınlardan kötü. Bu nereden buldun bunu?
Yeğenime dokunmayın bakın. Beni kesin ablacığım. Onun bir suçu yok.
Kan vermem ben ya. Allah. Ha, ne yapıyorsun ya? Abla ne yapıyorsun dayı? Allah belanı versin dayı. Dayı kanım canım ne varsa gitti senin yüzünden Allah.
Dayı yegen çalışıyorsunuz demek. Yerine kaçtın ha?
Ablacığım kaçma maçma yok gözünü seveyim. Ben yakıyordum kendimi, o kurtardı beni.
Tamam ablacığım. Ablacığım tamam. Tamam, yeter, yeter, tüm doldu, yeter, tüm doldu. Vallahi tüm doldu. Ben de bayılacağım şimdi.
Bırakın yeğenimi. Meseleniz benimle. Vallahi ödeyeceğim parayı ya.
Hemşire kızım, 2 tüp alın bundan. Böreğe per çıkarsa başka yerine alırız.
Ama bir kadına bu kadar şiddet yakışıyor mu be ablacığım? Ver şu güzel ellerini öpeyim be. Haydi ablam.
Dayı. Dayı Allah belanı versin. Böbrek gidiyor dayı, böbrek gidiyor.
Bak sayın ablacığım. Bizi serbest bırakın. Parayı getireceğim vallahi bak. Ne yapacaksınız böbreğimizi alıp? Eskimiş böbrekler. Bak yarın para getireceğim diyorum. Nakit, canlı canlı.
Yarın akşam 7'ye kadar mühlet size.
8 olmaz mı? Trafik malum.
Olmaz. 8'de dizim başlıyor. 7'ye kadar paramı getirin, organınızı bağışlayın. Teyzem, ben çimmeye gideyim. Halledin bunları.
Hadi. Hadi.
Selamun aleyküm.
Halledin mi? Yavaş yavaş. <laughs> Çok acıyor, çok acıyor. Benim burnum kırılmış galiba ya.
Benim de kaşıma o herifin yumruğu denk geldi. Hadi çabuk pansumanı bitiriyoruz, kaçıyoruz hemen.
Nereye kaçıyoruz ya? Ne gidiyoruz? Ne diyorsun sen?
Oğlum bak şimdi. Buradan otostopla Ayvalık'a, oradan Midilli'ye, Midilli'de Alex'i var, onda kalırız. Ondan sonra Mikonos, Şikonos, adalar Avrupa.
Ya dayı ne diyorsun sen ya? Ne midillisi ya? Öf!
Oğlum görmedin mi lan? Öldürecekler bir şey. Kanımızı aldılar, canımıza ramak kaldı.
Sen istiyorsan git. Ben hiçbir yere gitmiyorum.
İyi ben gitmesine giderim de şimdi 50 bin kağıdı senden isteyecekler, kurtulamazsın.
Tamam. Kaçmıyoruz da, ölmüyoruz da.
Ne saçmalıyorsun lan sen?
Bak. Zaten bu Hacı Raif para vermeyecek gibi. Bu belli bir şey. Ben de belki evlenirsek diye kenara para koymuştum. Madem evlenemiyoruz bari canımızı kurtaralım.
Oğlum ne diyorsun sen be? Vay kirli çıkı. Ulan o zaman dayağı niye yedirdin bize?
Ya sus bir de üste çıkma Allah Allah ya. Benim bankada 53 bin küsür olması lazım. Ben o zaman yarın gidip çekeyim onu.
Ulan sen ne adamsın sen be vallahi. Dayının hayatını ikinci kere kurtarıyorsun. Ben senin yerinde olsam benim gibi dayıya siktiri çeker gönderirdim.
Bak dayı. Yarın gidiyorum parayı çekiyorum sana veriyorum. Sen de gidiyorsun Ayuş'a veriyorsun. Sonra ne sen beni tanı ne ben seni tanıyayım. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Bitti artık. <laughs>
Ağlıyor musun lan sen?
Yok ağlamıyorum. Anlaştık mı?
Tamam. Ben ölmesine ölürüm gene. Sana yazık olur. Şunu sıkıştır.
Ne yapıyorsun ya?